Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzda iki kez çekme hakkımız vardı. Birinciyi çektik. Yırtıcı Akbaba çıktı. Şimdi ikinciyi seçiyoruz. Kim çıktı arkadaşlar, göremiyorum. Kim bu? Önceki videomuzda yırtıcı Akbaba çıktı. Şimdiki videomuzda Beyzanur çıktı. Yırtıcı Akbaba ile Beyzanur'a en kısa zamanda ben bundan sonraki videomuzda hediyeleriniz hazır olup öyle paylaşacağım. Umarım <clears throat> bir de arkadaşlar Yırtıcı Akbaba ile Beyzanur. Şimdi ben size buradan bir şey diyeceğim. Yüzünü gösteremediğim için. Şimdi arkadaşlar yani Yırtıcı Akbaba ile şeye sesleniyorum buradan. Beyzanur'a sesleniyorum. Bak canım benim. Şimdi nasıl bir hediye istiyorsun? Nasıl bir tür istiyorsun? Ona göre söyle, ya alayım ya da evde ben yapayım. Ama gerçekten yani şimdi sizin yorumlara yazıp mesela nasıl bir tür istiyorsunuz? Onu yazıp bana öyle iletmeniz lazım yani. Tamam mı? İnşallah ne dediğimi anlayabilmişsinizdir. Bay bay. Yani nasıl bir hediye istiyorsanız yoruma öyle yazın. Ben de size öyle göndereyim. Bay bay.